Arkadaşlar kolay gelsin. Okullarda sınavlar başlıyor. Çok güzel bir kaynak tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Beyin Takımı Yayınları olarak çıkarmış olduğumuz soru bankası kitaplarımız açık uçlu sınavlara hazırlanan öğrenciler için enfes bir kaynaktır. Bu kitabımızda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan açık uçlu sorular ve cevapları da yer almaktadır. Buradaki açık uçlu soruları çözerek sınavlara bence eksiksiz bir şekilde hazırlanacaksınız diyebilirim. Her kazanımdan sonra o kazanımla ilgili açık uçlu soruların yer aldığı çalışmalar sizlere okullardaki sınavlarda destek sağlayacak bir formatta olduğunu söyleyebilirim. L G S sürecinde hem açık uçlu sınavlar bağlamında hem de soru bankası niteliğinde hem de ilgili konuların, e, özet bir şekilde sizlere sunulmasında Beyin Takımı Yayınları olarak çıkarmış olduğumuz L G S Din Kültürü Soru Bankası kitabı bir numaralı kaynaktır diyebilirim. Sadece Beyin Takımı Yayınları çözün demiyorum ama Beyin Takımı Yayınları Soru Bankası çözmeden de sınava girmeyin derim.